BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Haftayı genel olarak değerlendireceğiz. Nasıl bir kapanış yapıyoruz ve önümüzdeki hafta veya hafta sonu bize ne gibi riskler bekliyor? Yatırımcılar nasıl bir karar vermeli? Borsa İstanbul yüz Endeksi on bin yetmiş dokuz puan seviyesinden yüzde bir buçuk yükselişle haftayı tamamladı. Hafta başındaki e, pazar akşamı yol haritamız neydi? Borsa İstanbul yüz Endeksinde on bin puan seviyesinin test edileceğine dair, yükselişin olacağına dair beklentimiz vardı. E, bu hafta boyunca e, ajandamızda o on bin puan seviyesi gerçekleşti. on bin puan seviyesinin üzerinde kapanış yapan bir endeks var karşımızda. E, açığa satış yasağı kalktı. E, birçok şirkete de işlem yasağı geldi. Biraz daha duruldu. Biraz manipülasyon fiyatlaması falan oldu. Ama genel itibariyle e, pozitif yönde kapanış yapan bir endeks var karşımızda. Şimdi önümüzdeki hafta kar satışlarında dokuz bin sekiz yüz puan seviyesine destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Ancak yükselişler bitti mi? Hayır. on bin sekiz yüz, on bir bin iki yüz ve on iki bin puan seviyesi yine yukarıda kalmaya devam edecek. Bu hızlı yükselişlerden sonra tekrar kar satışları mutlaka ara ara olacaktır. Teknik olarak düzeltmeler mutlaka olacaktır. Ama genele baktığımız zaman yukarıda on bin sekiz yüz puan direnci var. Şimdi ilk önce kar satışları, daha sonra tekrar on bin sekiz yüz puan seviyesiyle alakalı e, beklentimizi e, tekrar endeks bazlı devam ettireceğiz. Döviz kurlarında genel itibariyle e, düşüşlerin kalıcı olmayacağını, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini hafta boyunca sık sık ifade ettim. Dolar kuru otuz dört lira seksen kuruş seviyesinde yine güç duruş devam ediyor ama yukarı yönlü ataklar da devam ediyor. Yine genel görüntü pozitif yönde olduğu için yükseliş yönlü beklentimiz hem dolar tarafında, hem euro tarafında, hem sterlin tarafında, hem frank tarafında ve diğer yabancı para birimlerinin T L bazlı karşısındaki enstrümanlarda yükseliş yönlü beklentimiz yine devam etmekte. Özellikle dövizle ticaret yapanlar bu süreçte oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Gelelim euro dolar paritesine. Euro dolar paritesi arkadaşlar malum yine pazar akşamı ne yol haritamız vardı? bir sıfır altı elli seviyesine kadar yükselişin devam edeceğine dair beklentimizin olduğunu ve bu haftanın özelinde ajandamızda bir sıfır altı test edilebilir beklentimiz vardı. Evet, bugün gün içinde euro dolar paritesi bir sıfır altı otuz seviyesine kadar yükseldi. Şu an itibariyle bir sıfır beş seksen seviyesinde o direnç seviyesi test edildi. Tekrar aşağı takip edeceğimiz bant aralığı yine aynı bir sıfır dört elli, bir sıfır altı elli bu bant aralığında yine oyalanmaya devam edecek.
bir sıfır beş seviyesinin altındaki rakamları ucuz göreceğiz. bir sıfır altı seviyesinin üzerindeki rakamlarda çıkış yapmaya devam edeceğiz. Yani hem borsa tarafında hem euro dolar paritesinde bu haftanın özelindeki beklentimiz, öngörümüz gerçekleşmiş oldu. Hem borsa on bin puan seviyesinin üzerinde kapanış gösterdi, hem de euro dolar paritesi bir sıfır altı otuz seviyesine kadar yükseldi. Dolar zaten yukarı yönlü hareketlerine devam ettiği için bizim on bir aydır beklentimiz zaten yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğine dair. Tabii gözler artık Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? Burada hem yurt dışı şirketleriyle hem yurt dışı piyasalarda yatırımcıların bir görüş ayrılıkları var. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirebilir diye raporlar gelmeye devam ediyor. Benim öngörüm de malum e, o yönde. E, ancak içeriden de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirmeyeceğine dair, faiz indirimlerinin erken olacağına dair açıklamalar da geliyor. Buradaki ihtimal yine yüzde elli, yüzde elli, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizinde bir değişikliğe gidip gitmeyeceğine dair piyasalarda kesin bir kanı yok. Genel araştırmaya baktığımız zaman da herkes nötr, yani düşüş olacak diyenlerle sabit kalacak diyenler arasında bir dengelenme var. Burada yüzde elli, yüzde bir ihtimal olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Ama şöyle bir gerçek daha var kıymetli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirse de indirmese de hiçbir şey değişmeyecek. Ne değişmeyecek? Ee, ucuz bir kredi ulaşmak, ulaşmak mümkün olmayacak. Ee, diğer taraftan politika faizinin gerilemesiyle bankadaki kredi oranlarının gerilemesi bence mümkün olmayacak. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası örnek verelim. yüz elli baz puan ya da iki yüz elli baz puan faiz indirdi. Bu sefer bunun e, halka yansıyan, e, iş insanlarına yansıyan veya e, kredi kullananlara yansıyan bir gelişme şahsen beklemediğimi ifade etmek isterim. O yüzden e, Merkez Bankası'nın faiz indirimleri bence e, ne hane halkına hem de Türkiye ekonomisine şu anda bir katkı sağlayacağını şahsen düşünmüyorum. Çünkü e, gecikilen bir süreç var. Bundan sonra faiz e, politikasında sıkılaştırma politikası devam ettiği için çok seri bir şekilde değil de ara ara faiz indirimi iki bin yirmi beş yılında yapacağına dair açıklamalar geliyor. Ama düşük kredi kullanacağız, ev alacağız, araba alacağız ve nakite ulaşacağız, bankadaki faiz oranları düşecek gibi beklentisi olan arkadaşlarımıza ben tekrar uyarmak isterim. Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı sizin beklentiniz doğrultusunda olmayacak. Peki mevduat faizleri gerilerse mevduat faizlerinden çıkışlar hızlanıp tekrar dövize, altına yönelen bir yatırımcı olur mu? Bence olmaz. Neden? Tekrar fonlara yönelen veya e, tahvillere yönelen veya e, repolara yönelen bir yeni enstrüman açıklarlar. Faiz getirisi gibi yüksek bir getiri sağlarlar. Yine e, yatırımcıyı T L'de tutmaya devam ederler. Dolayısıyla dolar tarafında bir talep olacağını şahsen düşünmüyorum. Ama dolar tarafında yukarı yönlü hareketler mutlaka olacaktır. Çünkü baskılanan bir kur var karşımızda. E, doların yükselmesi taleple alakalı bir durum olmayacaktır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ons altın tarafında şu anda iki bin altı yüz otuz dolar seviyesi var. Ons altın e, yatay bir seyirde hareketlerine devam ediyor. Bugün gün içerisinde ons altın e, iki bin altı yüz otuz sekiz dolar seviyesine kadar yükselmiş. Oradan tekrar gerilemiş. Yatay bir baskılanma süreci var ons altın tarafında. Burada dinlenme modu hala devam ediyor. Özellikle bugün Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklandı ve bu haftanın en önemli verisi buydu. Saat on altı otuzda açıklandı tarım dışı istihdam verisi. Ee, özür dilerim, ee, az önce e, farklı gün içinde. Evet, bugün gün içinde ons altın iki bin altı yüz on dört iki bin altı yüz kırk beş dolar aralığında işlemler gerçekleştirmiş. Şu anda iki bin altı yüz otuz yedi dolar seviyesinde. Ee, beklediğimiz bant aralığı gerçekleşmiş oldu ve takip ettiğimiz bant aralığı yine aynı, değişmedi. Aşağıda iki bin beş yüz seksen dolar seviyesi var. Yukarıda iki bin altı yüz seksen dolar seviyesi var. Bu bant aralıklarında oyalamaya devam edecekler. iki bin beş yüz seksen dolar seviyesinin altında bir risk oluşumu olursa hemen size haber vereceğim ve nasıl bir pozisyon almamız gerekiyorsa ona göre de bir hamle yapacağız. Ama şu anda piyasalarda bir gerilme var, bir belirsizlikler var ee, ve Noel tatilinden dolayı büyük yatırımcılar da pozisyon açmıyor ve beklemeye devam ediyorlar. Çok da bir hareket olacağını pek düşünmüyorum. Sadece jeopolitik gerilim tarafında bir artış olacak. Malum ben son iki aydır sizi Aralık ayına sık sık hazırladığımı ifade etmiştim. Yine Aralık ayının içerisindeyiz ve ilk haftasındayız. Önümüzde üç hafta daha var Aralık ayının bitmesine. Bence varlıklarınıza sahip çıkın, birikimlerinize sahip çıkın. Dün akşam Çin hükümeti Suriye'de bulunan vatandaşların geri çekilmesiyle alakalı bir açıklama yaptı, bir bildiri yayınladı. Bugün Rusya da Suriye'deki vatandaşlarına geri çekilmesi için acil bir açıklama yaptı. Demek ki bu hafta sonu Suriye tarafında bir e, operasyon süreci, çatışma süreci bekleniyor. Yani o yüzden hafta sonlarına mümkün olduğunca dikkat edin. Yine son iki aydır söyleyemeyeceğim şeyler de var. Yani Aralık ayına hazır olun söylemi vardı. Yine Türkiye'nin operasyon sürecini biliyorsunuz. Burada operasyonlar başladı. Şu anda Türkiye'deki gündem enflasyon olduğu için, Türkiye'deki gündem ekonomi olduğu için, para olduğu için e, oradaki yani Suriye'de Türkiye'nin e, şu anda e, bölgesel anlamda dış politika tarafında e, görüşmeleri yoğun bir şekilde Türkiye'nin devam ediyor. Dışişleri Bakanı ayrı görüşüyor, Cumhurbaşkanı ayrı görüşüyor. Yoğun bir dış diplomasi trafiği var Türkiye'de son iki haftadır. Bu yoğun dış diplomasi trafiği halen devam ediyor ve Bölge oldukça karışık. Yani şu anda Türkiye iki üç ülkeyle bir de orada mücadelesini sürdürüyor. Çok önemli bir süreçten bahsediyorum. Şu anda çok gündemde olmasa da bu taraftaki gelişmeler oldukça önemli. Onu söyleyebilirim. Ve sürpriz gelişmelere hazır olun. Çok sürpriz gelişmeler olacak çünkü. Gram altın T L fiyatındaki bant aralığımız yine aynı. Burada da bir değişiklik yok. iki bin dokuz yüz seksen üç bin seksen lira aralığını takip etmeye yine devam ediyoruz. Şu anda gram altın serbest piyasalarda fiziki altın tarafında üç bin otuz lira seviyesinde. Bugün gün içerisinde gram altın üç bin üç bin otuz beş lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Tarım dışı istihdam verisi açıklandı. iki yüz yirmi bin olarak açıklandı. Bekleniyordu. iki yüz yirmi yedi bin olarak açıklandı. Beklentinin üzerinde gelen bir Amerika'da tarım dışı istihdam verisi vardı. Dolayısıyla tarım dışı istihdam verisi açıklandıktan sonra dolar endeksinde düşüşler gördük. Dolar endeksi yüz beş yetmiş seviyesine kadar geriledi. Tekrar yüz altı seviyesine çıktı. Burada dengeliyorlar piyasayı. Bir yön kırılması hala olmadı. Normalde bir yön kırılması olması gerekiyordu ama bunu yapmadılar. Kontrollü bir şekilde piyasayı şu anda ayakta tutmaya devam ediyorlar. E, piyasalar belki size sıkıcı gelebilir. Bir yön kırılması yok çünkü her şey gerildi ve e, yılı tamamlamak için bildiğin mücadele ediyor. Yani piyasada adeta e, bir savaş var. E, yön kırılımı yok. E, bir bahane bekliyor piyasalar. O bahaneyi bulduktan sonra ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü mutlaka bir kırılım olacak. Ama şu anda gerildi, gerildi, gerildi. Pimi çekilmiş bomba gibi kenarda duran bir piyasa var. O yüzden bence varlıklarınıza sahip çıkın ve panik olmayın. Ons altın tarafında iki bin altı yüz otuz yedi dolar seviyesi var. E, gram altın tarafında da üç bin otuz bir lira şu an karşımızda durmaya devam ediyor. Hem iki bin beş yüz seksen hem iki bin altı yüz seksen dolar aralığı ons altında, üç bin seksen iki bin dokuz yüz seksen gram altın tarafındaki bant aralığımız yine geçerliliğini korumakta. Gümüşün ons fiyatı otuz bir nokta on dolar seviyesinde. Rasyo nedeniyle biraz satıcılı haftayı tamamlıyor. Ama yine ucuz kalmaya devam ediyor. otuz nokta seksen dolar seviyesine destek seviyesi olarak yine e, takip etmeyi sürdüreceğiz. Evet, gram tarafında da otuz dört lira seksen yedi kuruş var gümüşün gram fiyatında. Burada otuz dört elli destek seviyesi, aşağıda da tekrar otuz dört yirmi destek seviyesi. Ama alıcılar hızlı gelebilir ve burada çok da düşüş yönlü beklentim yok. Hızlı yükselişler tekrar görebiliriz. Brent petrolün varil fiyatı tam satıcılı bir haftayı tamamlıyor. yetmiş nokta seksen altı dolar seviyesine kadar geriledi. Brent petrolün varil fiyatının tamamen bir manipülasyon fiyatı, fiyatlaması olduğunu ve burada işlem yapan arkadaşlarımızın bu haftanın özelinde çok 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 dikkat etmesi lazım. yüzde bir nokta altmış sekizlik bir değer kaybı var Brent petrolün varil fiyatında. Orta Doğu ateş çemberi, Yeni çatışmalar olacak. Bu çatışmalar her geçen gün büyümeye devam edecek. Hatta bu hafta sonu sürpriz gelişmeler olabilir. Yakından takip edin piyasaları. Onun fiyatlamasını sonra görebiliriz. Orta Doğu ateş çemberi içindeyken, OPEC üyeleri bu sürece dahilken petrol fiyatlarının yetmiş nokta seksen beş dolar seviyesine kadar gerilemesi bana çok da mantıklı gelmiyor. Petrol tarafında işlem yapan arkadaşlarımızın bence oldukça dikkatli olması lazım. E, dolar kuru da otuz dört seksen olduğu için Brent petrolün varil fiyatındaki gerileme pompa fiyatlarında indirim olarak yansımayacaktır. O taraftaki beklentim de stabil. Eğer petrol fiyatlarındaki düşüş görüp de pompa fiyatlarına yansır mı, tekrar indirim haberleri görür müyüz kısmına ben şahsen katılmıyorum. E, bu hafta boyunca Bitcoin tarafında <coughs> e, bekleyişimiz nasıldı? Kenarda izlemeye devam ediyoruz. Çünkü o sağlıklı düşüşler gerçekleşmedi. O kar satışları gerçekleşmedi. E, ilk defa bu piyasaya girecek olan arkadaşlarımıza yine bir haftadır kenarda izleyin, panik yapmayın ve e, çok yüksek bir fiyattan maliyet yapmayın. O kar satışları sağlıklı bir şekilde gerçekleşsin. O zaman giriş yapabilirsiniz. Ama şu anda bana deseler ki e, sen Bitcoin alır mısın bu fiyatlardan? Ben almam. Yine kar satışlarını beklerim. doksan dokuz bin yüz dolar seviyesi var karşımızda. Burada da sert hareketler gezilmeye devam ediyor. Gece e, doksan bin dolar seviyesinde e, insanlar uyurken, dünya piyasaları açıkken bir iğne attı doksan bin dolar. Tekrar sabah kalktığımız zaman da çok ciddi yükselişler gördük. doksan iki bin dokuz yüz elli dokuz, doksan dokuz bin altı yüz kırk sekiz böyle geniş bant aralığında sert hareketler yapmaya devam ediyor. <coughs> Bitcoin tarafında yine e, temkinli olmaya gayret edin, dikkat edin. E, hani diyorlar ya, bu trenin neresinden bindin? Başına mı bindin, sonunda mı bindin? O yüzden e, sonunda binmeye gerek yok. E, uçan kaçan bir şey yok. E, sabırla e, beklemekte fayda var. Özellikle sevgili yol arkadaşlarım, e, bugün Instagram mesajlarında hikaye kısmında bizim on yıldır yatırım yaptığımız bölgedeki inşaatları bugün gezdim. İnşaat alanlarını gezdim. Bizim topraklarımıza, bizim arazilerimize şeyler, imarlar yakında askıdaydı zaten. Askıdan indi, çıkacak ve yan parsellere falan baktık. Oradaki inşaatlarda hızlıca ilerlemeye devam ediyor. Umarım yakın bir zamanda bizim bölgeye de imar gelir ve yakında o yatırımlarımızı nasıl yönlendireceğimize dair size mail atacağım. Bu maillerinizi kontrol edersiniz. Bugün Instagram'da hikaye kısmında paylaştığım görüntülerde bölgedendi. E, o yüzden o mail adreslerinizi takip eder, şey maillerinizi kontrol edersiniz. Oradan da e, imar çıktığı zaman neler yapacağımıza dair mesajlarım olacak kıymetli arkadaşlar. E, piyasada e, çok Gergin bir kapanış yapıyoruz. Çok belirsiz bir süreç var. Pamuk ipliğinde giden bir küresel piyasa var karşımızda. Bir şekilde e, o yay gerildi, gerildi, gerildi ve ok yaydan çıkacak. Çok da uzun kalmadı. E, siz zaten full malda olduğunuz için sakin bir şekilde beklemeye devam ediyorsunuz. E, Aralık ayında çok önemli gelişmelere yine e, gebe kalan bir piyasa olacak. E, hafta sonu yine sürprizlere hazır olun jeopolitik anlamda. Önümüzdeki haftada Türkiye'nin e, gündemi yine dış politik olacak. Yine savaş gerginliği olacak. Bu yöndeki haber akışlarına karşı veya içerideki siyasi tartışmalara karşı bence böyle nötr davranırsanız, tepki vermeden sadece takip ederseniz, okursanız iyi olur. Çünkü bir anda refleksle, heyecanla sosyal medyada mesaj yazanlar, bilmem tartışma yapanlar iki gün sonra bunun mahcubiyetini yaşayabilir. O farklı bir alan çünkü. Devletin bir ajandası var. Bu ajandaya göre herkes hareket etmeye devam edecek kıymetli arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi hafta sonları dilerim. E, hafta sonu önemli bir gelişme olursa tekrar devreye girerim ve yorumlarım. İyi akşamlar, iyi dinlenmeler. Sağ olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.